Mehmet Ali Güller, Kafkaslara Astana Platformu. Dağlık Karabağ'da çatışma yirmi yedi Eylül'de başladı. Çatışmadan dört gün önce yirmi üç Eylül'de Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Azerbaycan Milli Meclis Başkanı Sahiba Gafarova'ya Azerbaycan'ın Ermenistan tarafından işgal edilen beş bölgesinin geri verilmesinden yanayız demişti. Bu açıklama Ermenistan'ın Tovuz'a saldırdığı on iki Temmuz'dan sonra Moskova'nın pratikte Azerbaycan'dan yana aldığı yeni pozisyona işaret ediyordu. Nitekim yirmi yedi Eylül'den bu yana Moskova, Erivan'ın yardım çağrısını reddediyor. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Kolektif Güvenlik Anlaşması örgütü kapsamında Ermenistan'a karşı sorumluluklarımız var fakat çatışmalar Ermenistan topraklarında yapılmıyor diyerek Ermenistan'a askeri destek vermeyeceğini kesin bir dille belirtmiş oldu. Bu tablo şuna işaret ediyor. bir. Moskova, Azerbaycan'ın Ermenistan işgali altındaki Dağlık Karabağ'dan bir miktar toprağını kurtarmasını istiyor. Kremlin böylece A. Azerbaycan'a ve Astana ortağı Türkiye'ye bölgesel işbirliğinin kazancını sunmuş olacak. B. Ermenistan'ın batıcı lideri Paşinyan'ın bölgede ikinci bir Gürcistan olma çizgisine darbe vurmuş olacak. iki. Moskova bu sürecin uzamamasını ve sahada genişlememesini istiyor. Keza Tahran'da sürecin uzamasından rahatsız. Moskova ve Tahran süreç uzadıkça A B D'nin bölgeye çeşitli yollarla nüfuz etmesi riskinin olduğunu düşünüyor. Washington'ın Bakü ile Erivan'ı masaya oturtması ve bir anlaşmaya vardırması Moskova ve Tahran için en kötü senaryo. üç. Moskova bu nedenle yeterli olduğunu düşündüğü kadar toprağın Azerbaycan tarafından kurtarıldığını varsaydığı ve Paşinyan'ın gerekli dersi aldığını düşündüğü noktada tarafları Moskova'ya ateşkese çağırdı ve kabul ettirdi. Ancak ateşkes uygulanamadı. Dahası taraflar açısından Washington süreci başladı. A B D Dışişleri Bakanı Mike Pompeo, Azerbaycan ve Ermenistan Dışişleri Bakanlarını Washington'a çağırdı ve iki bakanla ayrı ayrı görüşüp ateşkes masası kurmayı deneyecek. Siz bu satırları okurken görüşmeler yapılmış olacak. dört. Moskova sürecin uzamasını ve sahada genişlemesini bir ölçüde Ankara'nın tutumuna bağlıyor. Üstelik bu tutumun Moskova için Dağlık Karabağ'da en istenmeyecek durumu, yani bölgeye radikal unsurların gelmesi riskini doğurduğunu düşünüyor. Rusya Dış İstihbarat Servisi Başkanı Sergey Narışkin, Karabağ teröristleri mıknatıs gibi çekiyor. Burasını Rusya'ya sıçrama tahtası yapabilirler derken Rusya Savunma Bakanı Sergey Şoygu, Orta Doğu'daki militanların Dağlık Karabağ'a gönderildiğine dair bilgilerden endişe duyduklarını Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'a ilettiğini açıkladı. Rusya Dışişleri Bakan Yardımcısı Mihail Bogdanov da Türkiye ile görüşmelerde militanların Dağlık Karabağ'a gönderilmesi konusunu istişare ediyoruz dedi.
beş. İşte bu noktada Rusya Devlet Başkanı'ndan önemli bir çıkış geldi. Putin, Dağlık Karabağ sorununda Türkiye ile aynı düşüncede olmadıklarını ve iki ülkenin anlaşmazlıkları konusunda ödün verebilecekleri noktalar bulmaları gerektiğini söyledi. Bu tablo içerisinde Azerbaycan ve bölge için en iyi çözüm yolu ne peki? yirmi Temmuz tarihli Kafkaslar için üç artı üç modeli başlıklı makalemizde anımsatmıştık. Tahran'ın bölge için yirmi yıl öncesine dayanan önerisi üç artı üç modeliydi. Buna göre Türkiye, İran ve Rusya üçlüsü bir araya gelirse Azerbaycan, Ermenistan ve Gürcistan üçlüsü arasındaki problemler de çözülür. Tahran bu önerisini bugün de üstelik Astana platformu avantajıyla daha kuvvetli öneriyor. İran Hükümet Sözcüsü Ali Rabi, İran, Türkiye ve Rusya'nın barışçıl çözüme yardım edebileceğini söylerken, İran Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Said Hatipzade, Rusya ve Türkiye ile olan üçlü inisiyatif Agit Minsk grubunun Karabağ'da çözüm çabalarına katkı sunabilir diyor. Azerbaycan'ın işgal altındaki topraklarını kurtaracağı, Ermenistan'ı Kafkasya'da ikinci bir Gürcistan olmaktan caydıracak ve en önemlisi A B D'yi bölgeye bulaştırmayan çözüm Astana platformunu Kafkaslara taşımaktan geçmektedir. Mehmet Ali Güller.